Bazı kelime ve eklerin yazımına bakacağız bugün sizinle. Geçen hafta en son DAD bağlacının yazımından bahsetmiştik. Buradan bir tekrar alalım çocuklar. DAD bağlacı her zaman nasıl yazılır? Ayrı yazılır ve cümleden çıkarttığımızda cümlemizin anlamında bozulma olmaz. Örneklerimize bakalım. Durumu ona da bildirdi derken burada da bağlacımız var. Cümleden çıkardığımda durumu ona bildirdi. Cümlede bir bozukluk yok. O yüzden bakın bu bir bağlaçtır ve nasıl yazdık? Ayrı yazdık. Kardeşi de gelecekmiş derken D bağlacı kardeşi gelecekmiş, cümlemiz bozulmadı. O yüzden bağlaçtır, ayrı yazılır. Gelen de yok, giden de yok. Yine burada DD bağlacını kullanmış. Murat da bizimle gelecek mi derken, Murat da derken da bağlacını kullanmış ve ayrı yazmış çocuklar. Devam edelim. Dade hiçbir zaman TT şeklinde karşımıza çıkmaz. Ama hangi dade? Bağlaç olan dade. Bu uyarıya dikkat edeceğiz. Dade bağlacı kendinden önceki sözcükten kesme işaretiyle ayırmamızı yanlış olur. Ayırmamıza gerek yok. Ayrılsak da beraberiz bundan sonra. Bakın burada biraz önce söyledik. Dade bağlacının TT şekli yoktur. Şimdi bunun da bağlaç olan dade olup olmadığına karar vermek için ne yapacağız? Önce cümlemizden çıkaracağız. Ayrılsak beraberiz bundan sonra. Ne yaptı? Cümlemiz bozulmadı. Bu bağlaçtır ve ne yaparız? Ayrı yazarız. Doğrusu bu. Orhan da geldi. Şimdi buradaki dade bağlacı ne yapacağız? Ayrı yazacağız ve bağlaç olduğu için kesme işaretiyle ayırmamıza gerek yok çocuklar. <clears throat> Evet, devam edelim. Dade bağlacının bulunma durumu eki olan hal ekimiz var bizim. Onunla ne yapmayacağız? Karıştırmayacağız. Hal ekinin dade, tat şekli vardır. Ama bağlaç olan dade'nin tat şekli yoktur. Bulunma durumu eki getirildiği sözcüğe bitişik yazılır her zaman. Yani bulunma durumu dediğimiz nedir bizim? Hal ekimizdir. Hal eki cümleye her zaman bitişik yazılır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olur. İşte burada bağlaç olan dade ile hal eki olan dade'nin ayrımı var. Ben ikisini birbirinden nasıl ayıracağım? Ya da aranızda Bağlaç olan dade ile haleki olan dade'yi ayırt etmekte sıkıntı yaşayan öğrencilerin buna dikkat etmesi lazım. Cümleden çıkardığımda cümlemin anlamında bozulma oluyor halekini çıkardığımda. Ama bağlaç olanı çıkardığımda cümlemin anlamı bozulmuyor. Eşyaları arabada unutmuş. Bakın şimdi burada bir dağ var. Karıştırıyorsunuz diyelim. Acaba bu bağlaç olan dade mi yoksa haleki olan dade mi? Hemen cümleden çıkartın. Eşyaları araba unutmuş. Cümle bozuldu mu tamamen? Bozuldu. Bu o yüzden nedir? Haleki olandır. Şöyle yazalım. Bulunma halekimizdir. O yüzden nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Timsahlar kara ve su yaşar. Bakın burada dağları çıkardığımda cümlemin anlamı ne yapıyor? Bozuluyor çocuklar. O yüzden nedir? Bunlar halekidir ve her zaman bitişik yazılır. Devam edelim. Şimdi gelelim ki bağlacının yazımına. Ki bağlacını hatırlarsanız önceki haftalarda edat bağlaç ünlem konusunda ki bağlacını gördük. Konuyu tekrar eden öğrencilerimiz hemen hatırlayacaklardır. Ki bağlacı her zaman ayrı yazılır. Cümleden çıkarıldığında cümlede bozulma olmaz. Şimdi bakalım böyle de olmaz ki derken buradaki ki nedir? Bağlaçtır. Ne yaptım? Ayrı yazdım. Erken çıkalım ki yemeğe yetişelim. Ki burada yine bağlaçtır, ayrı yazılır. Şu cümlemizde bakın ne var burada? Dade bağlacı var. Dade bağlacı ne yapmış? Ayrı yazmış. Şimdi şu notumuza dikkat edelim. Yine hemen öğrenciler hatırlayacaklardır bunu bilenler. Ki bağlacı birkaç örnekte kalıplaşmış olduğu için nasıl yazıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Şifremiz neydi? Simbohçam. Simbohçam'daki sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü ve meğer ki. A harfiyle ilgili bir şey yok. Ne yapıyoruz? Buradaki ki'ler her zaman bitişik yazılıyor. Burası bir istisnadır. Bu istisnayı bakın hem bağlaç konusunda karşımıza çıktı hem de burada yazım kurallarında karşımıza çıktı. Siz şu şekilde yazarsanız yanlış yazmış olursunuz. Mesela oysa ki. Böyle bir yazım yaparsanız bu hatalıdır. Ne yapacağım? Oysa ki'yi bitişik yazacağız. Evet.
Devam edelim. Mi soru ekimizin yazımına bakalım beraber çocuklar. M, mi soru eki her zaman nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Şimdi bu ne demek? Ben bir kere m, mi ekini ne yapacağım? Ayrı yazacağım. Kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak da ünlü uyumuna uyar. Burada şunu demek istiyor çocuklar. M, mi, mu ve mü şeklinde karşımıza çıkabileceğinden bahsediyor. Ne yapacağız? Bu kendinden önceki cümle kelimeyle alakalı. Bana pasta kaldı mı? Ne yaptım mı'yı? Kendinden önceki sözcükten ayrı yazdım. Arkadaşlığımız bitti mi derken ne yaptık? Mi'yi ayrı yazdık. Beni seviyor mu diye sorduğumuzda bakın mu'yu ne yapacağız? Ayrı yazacağız. Notumuza bakalım. Soru ekinden sonra gelen ekler bu ekle bitişik olarak yazılır. Buraya dikkat edelim. Bazı öğrenciler bu noktada gözden kaçırabiliyorlar. Bugün sinemaya gidebilir miyim derken mı mi bizim neyimiz? Soru ekimiz. Buna gelen ek nasıl yazılmış? Bakın bitişik yazılmış. İfade etmek istediğimiz şey burası. Bana yardım eder misin derken ne yapmayacağız? Şöyle misin şeklinde ayrı yazarsak burada bir yazım hatası olur. Ne yapacağız? Eki mi'ye bitişik yazacağız. Mı mi'yi kendinden önceki sözcükten ayrı yazıyoruz. Ona gelen eke bitişik yazıyoruz çocuklar. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum burası. Devam edelim. <clears throat> Bu ek sorudan başka görevlerde kullanıldığında da nasıl yazacağız? Yine ayrı yazacağız. Biliyorsunuz ki mı, mi cümlelere farklı anlamlar katabilir. İlginç mi ilginç bir kitap derken buradaki mı mi bakın bir soru anlamı katmamış. Ne kadar çok ilginç olduğunu göstermek için pekiştirme anlamı katmış. İlginç mi ilginç bir kitap derken yine ne yaptım mı mi'yi? Kelimelerden ayrı yazdım. Gece oldu mu eve girerim. Buradaki mı mi ise yine soru anlamı katmamış cümleye. Gece olduğu zaman ne yaptı? Zaman anlamı kattı. Ne yaptım mı mi'yi? Kendinden önceki sözcüklerden ayrı yazdım. Mı mi'ye bir ek gelmiş mi? Hayır. İlginç mi ilginç bir kitap derken mı mi'ye bir ek gelmiş mi? Hayır. Burada da ne anlamı katmıştı? Pekiştirme anlamı katmıştı çocuklar. Evet.
Ekran görüntüsü alabilirsiniz çocuklar. Konu tamamen bittikten sonra edat bağlaç ünlemde gönderdiğim gibi yine PDF'lerini göndereceğim size. Evet, devam edelim. Şimdi bir de pekiştirmelerimiz var bizim. Pekiştirmeler de çokça karşımıza çıkan kelimeler ve bunların yazımında dikkat etmemiz noktalar var. Gereken noktalar var. İlk hecenin sonuna M, P, R, S. Şimdi bu harflerle biz pekiştirme olan sözcükleri yapıyoruz. Bu harfleri pırasam şeklinde kafanıza kodlayabilirsiniz. Hani bağlaç olan ki'lerin ayrımında dikkat etmemiz gereken bir nokta vardı. Bitişik yazdığımız sim bohçamdaki kodlama gibi. Bunda ne yapıyoruz? Pırasam şeklinde bir kodlama yapıyoruz. Pırasamdaki P, R, S ve M harfleriyle ne yapacağız? Pekiştirme olan sözcüklerimizi yapacağız. İlk hecenin sonuna bu harflerden bir tanesini getirip pekiştirmeyi o şekilde yapıyoruz. Mesela burada <clears throat> mavi kelimesini ne yaptık? Pekiştirme olarak kullanacağız. İlk hecesi ne? Ma harfi. Ma hecesi. Ne yapıyoruz? Mas mavi. İlk hecesine P, R, S, M harflerinden bir tanesini getirerek pekiştirme olan sözcüğümü oluşturuyorum. Ve pekiştirme olan sözcükler her zaman çocuklar bitişik yazılıyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Masmavi. Bakın temiz sözcüğünü ne yapmış? İlk hecesini almış. Tertemiz. Açık kelimesini ne yapmış? İlk hecesini almış. Apaçık. Yeşil kelimesini almış. Yemyeşil şeklinde bizim karşımıza çıkarmış. Evet, devam edelim. Bazı kuralsız pekiştirmeler var. Bunları da bitişik yazıyoruz. Bunlarda bir kural yok. Paramparça, güpegündüz, sırılsıklam. Mesela şu güpegündüz kelimesini size karşınıza bu şekilde çıkartabilirler. Güpegündüzü ayrı yazarak çıkarabilirler. Ben neyi biliyorum? Pekiştirme olan sözcükler her zaman bitişik yazıldığı için bunu bu şekilde yazarsam yazım hatası yapmış olurum. Sırılsıklam derken yine ne yaptık? Bir pekiştirme. Bunların bir kuralı yok. Bu şekilde oluşturuluyor. Mesela ne verebiliriz? Yapayalnız. Yapayalnız. Yalnız sözcüğüyle ne yaptım? Bir pekiştirme yaptım. Bunun bir kuralı olmadığı için yine bunlarda ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Sözcüğün ilk hecesinden özel olarak oluşturulan ikileme biçimindeki pekiştirmeler var. Şimdi burada dikkat edeceğiz. Bu normal bildiğimiz pekiştirmeler gibi değil. İkileme biçiminde oluşturduğu için ikilemelerle ilgili neyi biliyorum? İkilemeler her zaman ayrı yazılır.
İkileme biçimindeki pekiştirmeler de bundan dolayı nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Mesela bas bas bağırmak. Yani burada ben bas bası ne yapamam? Bu şekilde bitişik yazamam. Ter ter tepinmek. Hani böyle çok tepinmekten bahsediyoruz. Kasım kasım kasılmak. Böyle kabadayı gibi yürümek anlamında. Ne yapmıyoruz? Bunlar ikileme olduğu için <clears throat> ayrı yazıyoruz. Tir tir titriyorum. Çok güzel bir örnek olmuş. Evet. Herhalde anlaşılmıştır. Devam edelim. Şimdi gelelim ikilemelerimizin yazımına. İkilemeler her zaman nasıl yazılır? Ayrı yazılır. İkileme olan sözcükleri biliyorsunuz çocuklar. Aynı sözcüğün tekrarıyla yapabiliriz. Ondan sonra biri anlamlı, biri anlamsız sözcükle yapabiliriz. Zıt anlamlı kelimelerle yapabiliriz. Yakın anlamlı kelimelerle, eş anlamlı kelimelerle, başka yansıma kelimelerle ne yapabiliriz? İkileme yapabiliriz. İşte bu şekilde oluşturulan sözcükler her zaman ayrı yazılıyor çocuklar. Onunla baş başa görüşmelisiniz. Şimdi burada baş başa kelimesi bir ikilemedir. Ben bu ikilemeyi bu şekilde baş başa şeklinde yazarsam yazımı hatalı olmuş olur. Neden? Çünkü baş başa bir ikilemedir. İkilemeler ne yapılır dedik? Her zaman ayrı yazılır dedik. Her zaman ileri geri konuşur. Bakın ileri ve geri sözcükleri zıt anlamlı kelimelerden oluşturulmuş bir ikileme. İleri geri kelimesini ben ne yapamıyorum? Bitişik yazamıyorum. Çünkü iki ileri geri nedir? Bir pekiştirmedir. Oynaya oynaya gelin çocuklar derken oynaya oynaya burada bir ikileme. Hatta bu bir şarkı. Belki bilenleriniz vardır aranızda. Evde güzel güzel bekliyorduk. Güzel güzel sözcüğü aynı sözcüğün tekrarıyla ne yapılmış? Oluşturulmuş bir ikileme. İkilemeler karşınıza çokça çıkacak konulardan bir tanesi çocuklar. <clears throat> Devam edelim. Şimdi burada bir uyarımız var. Bu uyarı da bana diyor ki ikilemeyi oluşturan sözcüklerin arasına kesinlikle ve kesinlikle noktalama işareti getirilmez. Bu çok önemli bir kural. Yazım kuralları ile ilgili olan bu kural karşımıza noktalama işaretlerinde de çıkacak çocuklar. Ve bunu hepinizin çok iyi öğrenmesi lazım. Aşağı ve yukarı sözcükleri birbiriyle zıt anlamlı sözcükler. Bu zıt anlamlı kelimelerden bir ikileme oluşturulmuş cümlede kullanılıyor. Aşağı yukarı 3 senedir çalışıyorum. Bu cümledeki bu ikilemelerin arasına eğer siz noktalama işareti koyarsanız burada bir hata var demektir.
Aşağı yukarı 3 senedir çalışıyorum şeklinde olacak. Olanları bana tek tek anlatmalısın. Bakın burada aynı sözcüğün tekrarıyla ne yapmış? Bir ikileme kullanmış. Ama bu ikilemenin arasına virgül getirmiş. Bu şekilde ne yapamıyoruz? İkilemelerin arasına virgül getiremiyoruz. Olanları bana tek tek anlatmalısın diyerek ne yapacağız? Yazımını doğru yazacağız. Neden? Çünkü ikilemeyi oluşturan sözcüklerin arasına kesinlikle bir noktalama işareti getiremiyoruz çocuklar. Evet, <clears throat> devam edelim. Sözcüğün ilk sesi yerine M sesi getirilerek yapılan ikilemeler daima ayrı yazılıyor. Bunlar hani derslerde belki sizler de yapmışsınızdır ikilemeleri oluştururken biz diyoruz ki hadi siz de örnek verin. Çoğu öğrenci bu şekilde ikilemeler yapıyor. Kitap, mitap. Aslında ne yaptık? Kitap kelimesinde sadece ilk sesini değiştirdik. M harfini getirdik. Kitap, mitap yok. Burada kitap, mitap yok. Bizde akıl makıl kalmadı mesela. Bir örnek daha verelim. Ben de para, mara yok derken ne yapıyoruz? Bakın para, mara bu bir ikileme. Ne yaptık? Yine ikilemeyi ayrı yazdık. Kuralımız değişmiyor. İkilemeler ne dedik? Her zaman ayrı yazılır. Nasıl oluşturulduğu önemli değil. Mesela yansıma sözcüklerden. İşte dere şırıl şırıl akıyor derken ne yaptım yine? İkileme olduğu için ayrı yazdım. Mırın kırın etme derken iki tane anlamsız sözcükten ne yaptım? İkileme oluşturdum. Nasıl yazdım? Ayrı yazdım. Ne diyelim? Sorgu sual. Ne yaptık? Yakın anlamlı sözcüklerden bir ikileme oluşturmuş olduk çocuklar. Evet, bakalım. <clears throat> Şimdi birleşik kelimelerin yazımı var ama birleşik kelimelerin yazımını biz sizinle ne yapacağız? Bir sonraki dersimizde bakacağız. Şuradan sorusu olanlara bir bakalım. Oynaya oynaya gelir çocuklar demiş. Şarkıyı bilenler var. Yalan yanlış. Evet, yalan yanlış şu şekilde olur mu diye sormuş. Şöyle biz bir geri gidelim. Yalan yanlışı şu şekilde yazamayız. Yalan yanlış. Bu şekilde yazarsam hatalı yazmış olurum. Neden? Çünkü neyi biliyorum? İkilemeler her zaman ayrı yazılır. Bu şekilde yazdığım zaman Elif Azra hata yapmış olurum. Devam edelim bakalım. <clears throat> Hayal mayal çok güzel örnek. Tek tük, evet. Abur cubur, ikisi de anlamsız. Saçma sapan, doğru dürüst. Evet. Bende beyin meyin yok derken Emirhan. Şirin mirin. Bakalım ıvır zıvır. Şirin mirin Tuana. Bende beyin meyin yok Emirhan vermiş. Bende para mara yok derken. Evet. Çok güzel. Şurada öğrencilerin dikkatinden kaçmamış. Hemen şurayı düzeltelim. Aferin size. Bende para mara yok. Buradaki D nedir? Halekidir. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Aferin size, gözünüzden kaçmadı. Çıkarttığımızda cümleden ben para mara yok. Bakın cümlem ne yapıyor? Anlamsız oluyor. O yüzden de burası nedir? Halekidir ve bitişik yazılır. Abur cubur, öyle böyle, ses mes yok derken mesela. Darmadağınık nedir? Büşra, o pekiştirme olan bir sözcüktür ve o bitişik yazılır. Buna dikkat ediyorsun. Dağınık kelimesiyle yapılmış çünkü. Güç müç, öyle böyle. Evet, çok güzel. Evet çocuklar, ikilemelerin yazımını da bu şekilde öğrenmiş olduk. İkilemeler karşınıza çok çıkacak. Pekiştirmelerle ikilemeleri birbirine karıştırmıyorsunuz. Pekiştirmelerin nasıl yapıldığını ifade ettik. Şöyle bir bakalım. Ne dedik? MPRS harfleriyle ne yapıyoruz? Bunu prasam şeklinde kodluyoruz. Sözcüğün ilk hecesini alıp hangi harf uygunsa onu getiriyoruz. Masmavi derken ne yapıyoruz? Ondan sonra pekiştirmemizi oluşturmuş oluyoruz. Evet. Bakalım. Yalan dolan, ses seda. Evet, aynı sözcükler. <clears throat> Hoşça moşça kalın hocam. Emirhan Ersan, bu da farklı bir örnek olmuş. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimize kadar buraya kadarki anlattıklarımızı tekrar edebilirsiniz. Bunlarla ilgili sorularınızı çözebilirsiniz. Yapamadığınız soruları WhatsApp üzerinden bana atabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Birleşik kelimelerin yazımından devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.